وَغَرَّتْهُمْ ve onları yanılttı. El hayatu dünya, dünya hayatı. وَذَكِّرْ bihi ve hatırlat onunla en tubsele nefsun ki herhangi bir nefis heder olmasın, helak olmasın bima kesebet kazandıklarıyla. Heder olmasın diye bir önceki ayette Cenab-ı Hakk'ın velakin zikra dediği ancak bir öğütleme sorumluluğu bıraktığı müttakiler üzerinde. Şimdi bunu doğrudan hatırlatma şeyini devam ettiriyor. وَذَكِّرْ hatırlat bihi onunla ki en tubsele heder olmasın nefsun herhangi bir kişi bima kesebet kazanımlarıyla. Geçen ders söyledim bu en tubsele bu enli ifadenin kalıbı menfi anlamda da gelebiliyor. Kur'an'da وَجَعَلْنَا فِي الْأَرْضِ رَوَاسِيَ اَنْ تَمِيدَ بِهِمْ biz orada dağlar oluşturduk onları sarsmasın diye ayetindeki gibi. Bihi en ile başka kullanımları var mı diye bir bakalım. 5 yerde bihi ile en peş peşe mi geliyorlar? Evet. وَيَقْطَعُونَ مَا أَمَرَ اللّٰهُ بِهِ اَنْ يُوصَلَ. Bu bihi'nin öncesinde burada zamiri var. Me. Allah'ın vasletmesini, ulaştırmasını emrettiği şeyi kesiyorlar ifadesinde geçmiş. مَا قُلْتُ لَهُمْ اِلَّا مَا أَمَرْتَنِي بِهِ. Ben onlara bana emrettiğin şeyi onlara söyledim. Yani en i'budullaha, Allah'a kulluk edin. Rabbi ve Rabbakum, benim de Rabbim, sizin de Rabbiniz. Bu bizim ayetteki bihi en tubsela. Yine vellezine yasilune ma emarallahu bihi en yusala. Öncesinde ma ile zamiri var. Ve yakta'une ma emarallahu bihi en yusala. Diğer ayet buradan gelmedi. Ve cealna fil ardi ravasiye en temida. Böyle arayalım. Ve elqa fil ardi ravasiye, yere yükseltiler oluşturdu. En temide bikum, sizi sarsmasın diye. Ayetinde yine aynı kalıpla kullanımın menfi olduğunu, yine وَجَعَلْنَا fil ardi ravasiye en temide bihim, yeryüzünde yüksektiler oluşturduk yani dağlar. En temide bihim, onları sarsmasın diye. Bir üçüncüsü varmış aynı ayetin. Ve elqa fil ardi ravasiye en temide Bikum, sizi sarsmasın diye yeryüzünde yükseltiler oluşturan Allah Azze ve Celle. Dolayısıyla ayette وَذَكِّرْ bihi, onunla uyar ki en tubsele, heder olmasın, nefsun herhangi bir kişi bima kesebet, kazandıklarıyla. Bu deminden beri söylediğimiz Cenab-ı Hakk'ın istemediği sonuç. İstemediği sonuç olduğu için de bu süreçte ilerleyenleri uyarmayı, elçisiyle onları uyarma sorumluluğunu yükleyerek, diğer müminlere de yükleyerek, bunların böyle bir akıbetten kurtulmaları için Cenab-ı Hak olanaklar yaratıyor. Üst üste. Ama bunların hepsi bu olanakları eğer helak olmak yönünde kararlı adımlarla vazgeçmez, inatçı bir süreçte giderlerse başarabiliyorlar. İradeleri bütünüyle ipotek altına alınmış değil. وَذَكِّرْ bihi, dolayısıyla hatırlat. Kazandıklarınızla helak olabilirsiniz. Helak olmamalarını. Burada da yine bizim dersin, bir önceki dersin başından beri söylediğimiz helak ile, yani o aldanış, Hz. Adem'in düştüğü durum, diğer insanların dünya hayatındaki kötü kazanımları, aldanışları, onların helak, heder olmasına, ziyanlarına hizmet eden her türlü aldanışları onların kazandıkları ile ilişkilidir. Bima kesebet, kazandığıyla helak olmasın diye diyor Cenab-ı Hak. Yoksa denk geldi birine, o onu yanılttı diye değil. Yanlış bir ortamda, yanlış zamanda, yanlış yerde yanlışlıkla bulundu diye değil. Bima kesebet, kazandığıyla kişinin heder olması söz konusu. Ve yine iyi boyutta da yine kazandığı dolayısıyla kişinin iyi sonuçlara ulaşması. Hayat bunun üzerine kurulmuş. Kişinin iradesi noktasında iyilikler ve kötülükler önüne açılıyor.